Ya bu dindar kesimin bu kadar böyle devlet kutsaması, bu kadar devletçi olmasının sebepleri nedir? Aslında biz hep böyle miydik, böyle miydi?
Hep böyle miydiler?
Yoksa sonradan hani iktidar ele geçince bir anda böyle o devletin nimetlerini, iktidarın nimetlerini, menfaatlerini görünce bir anda aa aslında devlet ne kadar güzelmiş deyip kutsamaya mı başlandı? Burada sorun nerede?
Devletle de çok mesafeli sorunlar vardı yani, değil mi?
Evet.
Ya işte onu söylüyorum.
Devlet pek de evet, 90'larda, 2000'lerde, 80'lerde
Yani aslında devleti yani dindar kesim, evet.
oy bile vermiyordu bazı insanlar.
Evet, evet.
Yani oy vermek siyasete, mesela siyaseten ben hatırlıyorum 90'lı yıllarda oy vermek haramdır diyen, caiz değildir diyen böyle İslami gruplar, şeyler vardı. Şimdi mesela o şeyin içerisinde isim vermek istemiyorum ama ya oy vermek haramdır deyip mesela o dönemde Refah Partisi'ne oy vermeyen, onun karşısında olan çoğu kişi isim isim mesela bakıyorsunuz devlet kademesinin çok mesela iyi yerlerinde ve acayip böyle devlet kutsayıcısı durumuna gelmişler.
Şimdi yine oy vermek haramdır diyorlar. <laughs> Oy vermemek haramdır diyorlar, pardon.
Oy vermemek. Şimdi mesela onlar mesela şöyle şeyler oluyor. Yani AK Parti'ye oy vermek ahiretimizi kurtarıyor. İşte AK Parti'ye oy verilmediği zaman işte nankör oluyorsun.
Nankörlük yoksa.
AK Parti'ye oy verilmediği zaman Esenyurt'taysan Mekke Medine düşüyor. Ankara'daysan başka Filistin düşüyor. Yani bu noktaya nasıl gelindi? Aslında hani içte olan bir şey mi çıktı siz herhalde üzerinde düşünmüşsünüzdür. Bu kadar devletçi, bu kadar devlet kutsayıcılığı.
En çok üzerine düşündüğü şey yani.
Yani bu <laughs> evet, ben yıllar önce 90'lı yıllardan bir yazım vardı. Devletçilik bir zihniyetin anatomisi diye.
O iyi iyi yere parmak basmışım. Ben o yazıyı bilmiyordum.
Evet. <laughs> Yani bunun yani 20 senelik, 30 senelik bir mesele olmadığını düşünüyorum. Hakikaten bu şey, hani devlet güce yaslanma ve gücü kutsayıcılık bence milli sporumuz gibi geliyor. Hani en başta madem hani yerli milli muhabbet oluyor.
Dindar kesimin böyle bir sorunu görmüş müydünüz o yıllarda da? Aslında bu birazcık da sağcılık.
Şöyle diyeyim, evet.
Sağcılığın üzerine birazcık da dindarlık eklendiği zaman
Zaten oradan o ırkçılık, milliyetçileşme orayı da herhalde yavaş yavaş gideriz. Yani şöyle diyeyim, gördük ki yani yazdık <laughs> diye hani. <laughs> Yani neredeyse değil mi? Çeyrek asırı geçmiş o yazıyı 95 diye yanılmıyorsam veya 96 değil, çeyrek. Hani bana göre yani 20-30 senelik değil, ta çok daha öncelere kadar dayandığını sanıyorum. Hatta mesela yakın bir dönemde vefat eden çok önemli bir tarihçi vardı. Onun Bir şey, işte aynı üniversitedeki İstanbul Şehir Üniversitesi'ndeydi malum, bir çalışma arkadaşı bana hususi olarak söylemişti. Yani hoca bize bir ortamda söyledi ki muhtemelen Şehir Üniversitesi'nin o hunharca kapatılma süreci döneminde söylemiş olsa gerek. Özel bir ortamda hani söyledi ki hani bizim millette bir şey vardır. Hani gücü kutsayıcılık vardır. Ne zaman hani ilk başladığını bilmiyorum ama bu şeydir. Tarihsel bir şeydir. Olgudur diye. Hani bu ne bileyim son 10 senenin 20 senenin meselesi değildir diye.
Hı hı.
Başlangıcı ne zaman bilmiyorum. Ama herhalde epey bir şey gerilere gideriz gibime geliyor. Şeye gelirsek sadece yakın zamandaki tezahür ve o zıtlıklar dediniz. Hani oy vermeyi dinden çıkma gibi görürken hani şimdi oy vermemeyi, belli bir partiye oy vermemeyi hani aynı şekilde görmek. Bu bana şaşırtıcı gelmiyor, onu ifade edeyim. Çünkü yani iki türlü şaşırtıcı gelmiyor. Bir, aşırılıklar her zaman şeydir. Yani yay gibiyseniz bir burada olursunuz, bir öbür tarafta olursunuz. Dengesizliğe her zaman müsaitsiniz demektir. Hani hep dengesiz olursunuz da deyim yerindeyse, yani dengesizliğin ne tarafında olacağınızı biraz süreç ve zaman belirler. O yüzden kendim zaten yani hayat prensibimdir. Böyle uç, aşırı tutumlar, söylemlere güvenmemek. Velev ki o an için yani lehimize gibi gözükse de aşırılıklara güvenmemek. Çünkü aşırılığın sağ solu yok. İkincisi bazen hani bir şeye deyim yerindeyse nefret derecesinde bir muhalefet gösteriyorsanız bu esasen aşk derecesinde bir sevgiden kaynaklı olabiliyor. Yani o kadar çok seviyorsunuz ama ulaşamadığınız için de lanet ediyorsunuz gibi bir durum. Bence dolayısıyla hani geçmişteki devlete karşı gene bu defa ayarsız, dengesiz, işte nüfus kağıdını bile yani <laughs> taşımamaktan oy kullanmayı şirk olarak görmeye varan tutumlar. Herkes için böyle diyemem ama genel olarak hani bana göre orada dahi derinlerde yatan bir şey var. Bence bir şey, güç. Yani güce hani sahip olma, fakat öbür tarafta güç başka birilerine ve o kadar abanmış durumdalar ki devlet gücüne siz kendiniz için bir gelecek göremiyorsunuz oradan.
Bu defa bu bir şeyle aşırı tepki ve lanet etme derecesinde bir nefret şeklinde kendisini dışa vuruyor. Yani bu şekilde bir psikolojik okuma yaptığımızda, yani ben dün niye oradaydılar anlayabiliyorum. Bugün niye buradaydılar yine anlıyorum. Demek ki burada bana göre hani güçle ilgili bir mesele var. Genel olarak da şeye baktığımızda konuyu tekrar hani döneriz inşallah. Saptırmamış olayım, yani dağıtmamış olayım konuyu ama hani güç söz konusu olduğunda benim anladığım şu. Hani güç kötüye kullanılmaya müsait bir şeydir. Dolayısıyla gücün denetlenmesi gerekir.
Evet.
Yani gücü elinde tutanın da denetlenmesi gerekir. Hani dönüp baktığımızda Kur'an, sünnet ve Hulefai Raşidin tatbikat diyelim. Yani İslam'ın temel referansları açısından baktığımızda zaten mantık bu böyle. Şimdi mesela çok atlanan bir şey. Mesela ulul emre itaat diye çok söylüyorlar. Ama aynen o şey gibi hani la takrabus salat hani okuyan devamını hani okumayan Bektaşi'nin durumundan o fıkradaki evet o hani sarhoşken namazı yakma hani, evet yani ondan çok farksız bir durum değil.
Namaza yaklaşmayın. Demirel çok onu kullanırdı.
Şimdi ulul emre itaat ayetine baktığımızda ayetin bir kere öncesi var. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin, ulul emre de diyor. Şimdi dolayısıyla burada orada ama ulul emre de itaat edin demiyor. Hani cümle böyle kuruluyor. Yani Türkçe'ye uyarlarsak hani ayetteki ifadeyi Allah'a itaat edin, Resulüne de itaat edin, Resul ulul emre de. Yani buradan tefsirlerde bu açıkça yazılıyor. Dolayısıyla Allah'a itaat mutlaktır.
Orada mutlak bir itaatten bahsetmiyor.
Tabi işte Allah'a itaat mutlaktır. Resulüne itaat mutlaktır. Ulul emre itaat mutlak değildir. Ulul emre itaat onun seni de bağlayan, onu da bağlayan Allah'a ve Resulüne itaatiyle, yani Kur'an'a ve peygamber sünnetine itaatiyle bağlıdır.
İlk iki maddeyi bağlayan.
Zaten ayetin devamında da aranızda bir çekişme olursa o zaman yani Allah'a ve Resulullah'a başvurun. Yani Kur'an'a ve sünnete başvurarak çözeceksiniz. Yani dolayısıyla yani burada ulul emri de bağlıyor, yöneticiyi de bağlıyor, beni de bağlıyor. Ayrıca şeyi de geçelim. Burada özellikle son dönem, Osmanlı son döneminde işte meşrutiyet, yani bugün dili değilim demokrasi, bunu savunan yani Müslüman alimler de ayetin bu tarafı üzerine ayrıca durmuşlar. Sizden olan ulul emri bir de.
Ulul emrin tarifinde de bu sizden olan denmesinde de diyorlar ki bu bir kere hani yönetici olmak özel, seçkin, işte mavi kanlılık vesaire, işte hanedan mantığı içerisinde ozan saltanat mantığı içerisinde davranıldığını düşünelim böyle bir yönetim içerisinde. Bu bir hanedan mantığı, ne bileyim özel seçilmişlik falan değil. Yani ulul emr olarak da senden biri, sizden biri ve dolayısıyla siz seçtiniz, siz onu yönetici olarak görevlendirdiğiniz için o orada. Çok hani kendisi şey doğuştan gelen ve yaratıcı tarafından ona bahşedilmiş özel yöneticilik vasfıyla orada değil.